Merhaba arkadaşlar. Ülkemizdeki son tabloya göre, son koronavirüs rakamlarına göre bu videomuzda okullar ile alakalı önemli bir değerlendirme yapacağız. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bu arada açıklamadaki ve yorumlardaki linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Bugün toplamda 27.197 kişiye vaka tanısı, yani pozitiflik tanısı konuldu. Baktığımızda bu rakam hala kritik eşik dediğimiz 20.000 vaka sayısının üzerinde. Hatta çokça üzerinde, yani 7.000 8.000 kadar üzerinde. Bu durumda işi zorlaştırıyor aslında. Baktığımızda bugün 221 kişiden üzen haber geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan üzen haber sayısına çok dikkat ediyor. Çünkü bu rakam gerçekten önemli. Çünkü günlük bu kadar kişiden üzen haber geliyor gibi bu haberler çok kritik oluyor. Baktığımızda 221 kişiden üzen haber geldi. Bu rakam da maalesef çok yüksek. Yani neden yüksek? Çünkü bundan önceki döneme baktığımızda bu kadar vaka çıkarken bu kadar üzen haber gelmiyordu. Yaklaşık 50.000, 40.000 vaka varken bu kadar üzen haber gelirken artık bu rakamlar 20.000'lerdeyken bu kadar üzen haber geliyor. Bu da okul işini zorlaştırıyor. Yani okulların açık kalmasını zorlaştırıyor ki son günlerde çocuklarda çok ciddi bir vaka sayısı artışı yaşanıyor. Hatta birçok öğrencinin de pozitif çıktığı belirtiliyor buna göre. O nedenle çocukların da sağlığını riske atmamak adına uzaktan eğitim kararı gelme ihtimali var. Ancak ondan önce en önemlisi okulların haftada 2 güne inme ihtimali var. Yani önümüzdeki süreçte bakın 2 gün sonra demiyoruz. Önümüzdeki süreçte, yani yaklaşık bir 2-3 hafta sonra okulların 2 güne inme ihtimali veya tamamen vaka sayısı eğer artarsa, bakın burada altını çizeceğimiz yer vaka sayısı artarsa okulların uzaktan eğitime geçme ihtimali var. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.